Gecenin bir yarısı eve girmek ne zamandan beri normal oldu Nergis?
Ya sus, milleti uyandıracaksın. İşi varmış ya kızın, aradı kız. Hem kim normal dedi şimdi Aslan Allah aşkına?
Normal değilse herkes vaktinde girecek bu eve.
Tamam, tamam dedim Aslan, konuşacağım adayla, konuşacağım. Aa, günaydın.
Ada.
Günaydın. Enişte günaydın.
Günaydın.
Yüzünü gören cennetlik adacığım.
Ya, ya değil mi? Öyle oldu.
Vallahi geldiğimizden beri doğru düzgün yüzünü göremedik. Başı kesilmiş tavuk gibi girip çıkıyorsun eve maşallah.
İş güç, teyze hoş ekmek parası.
Dün gece de yoktun. Kim bilir kaçta geldin?
Dün, dün yemek çok geç bitti. Vallahi özür dilerim, kusura bakmayın ya.
Kuzum, senin bir derdin mi var? Ha?
Yo teyze hoş, hiçbir şey yok, her şey yolunda.
Yavrum sen bizden bir şey mi gizliyorsun?
Eniştem, <laughs> ya sizden ne keseceğim, yapmayın Allah için ya.
Ha. O zaman sorun yok yani.
<laughs> Ne sorunu?
Bundan sonra seni işten enişten alacak adacığım.
Ne?
Dayı.
Prenses koş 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 koş. Hoppa, gel bakalım buraya. Günaydın. Hmm. Sen bana bir şey söylemek istiyorsun. Söyle bakayım ne oldu?
Hadi ablam gelmeyecek mi?
Ada ablan artık gelmeyecek Elifciğim. Dün konuşmuştuk ya.
Tamam.
Benim işe gitmem lazım dayıcığım. Dayıya bir şans öpücüğü yok mu bakayım? Asıyorsun yüzünü burada. Oh buradan da. Ben dünyanın en şanslı dayısıyım biliyor musun? Oh be! Hadi bakalım kahvaltını yap tamam mı prenses? Günaydın.
Günaydın.
Günaydın prenses.
Günaydın dede.
Çayınızı koyayım mı Zafer Bey?
Ee, sağ ol kızım, teşekkür ederim. Sen kahvaltı sofrasını hazırla.
Tamam.
Prenses, sen Ada ablanı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama anneannen, dayın, ben, biz de seni çok seviyoruz biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Hem biz Ada ablanı da çok seviyoruz. Farkındasın değil mi?
Hı hı.
Ama sen Ada ablanı bir farklı seviyorsun galiba değil mi?
Hı hı.
Neden peki?
Ada ablam bana bakınca annem bakıyormuş gibi oluyor.
Kuzum benim. Sen anneni hatırlıyor musun?
Fotoğrafı var ya, oradan bakıyor bana. Ada ablamın gözleri de aynı anneminki gibi.
Hangi fotoğrafı sen nereden buldun bakayım o fotoğrafı?
Gel benimle. Gel. Sen şöyle otur. Bak bu işte. Anneannem bir kere çok ağlamıştı. Annemin fotoğrafına bakıyordu. Gördün mü ama çekmeceye koymuştu bunu. Oradan aldım. Söyleme sakın, tamam mı? Ben sevdim Ada ablamın gözlerini. Ağlama dedeciğim. Ben hiç üzülmüyorum ki.
Şimdi o elindekileri yavaşça yere bırak ve sakin ol abla.
Ne diyorsun Yasemin sabah sabah?
Ya habire temizlik, habire temizlik. Bu neyin temizliği diyorum ablacığım ya. Ya bırak temizliği. Bir kahve yap bize. Böyle karşılıklı içsek, bir dedikodu yapsak falan ha ne dersin?
Kim yapacak bu işleri? O ne? Ne yapacağım buzu?
Buz değil bu, soda. Geceden koydum. Göz altlarıma sürüyorum. Şişliği alıyor. Ha, sen de ister misin?
Yok kalsın. Yığınla iş var.
Aha.
Hadi, hadi sen de şu saçma sapan işlerini bitir de yardıma gel bir zahmet.
Eniştem nerede?
Yok. Sabah sabah adaya söylendi durdu. Yok geç geliyor, yok el alemin evinde ne işi var? Apırdı köpürdü çıktı gitti sonra.
Nereye gitti?
Söylemedi. Hadi Yasemin Allah aşkına. Bir sürü iş var ya. Bir bez al da gel. Hadi.
Kız ne bezi, ben burada buz tutuyorum elimde sodayla, bakımıma bakın. Bu ev benim de hep güzelliğim baltalanıyor bu evde. Kimse benim güzel olmamı istemiyor bu evde.
Elektrikçi geldi Zafer Bey. Sizinle görüşmek istiyor.
Adanın eniştesiyim aynı zamanda. Teyzesinin kocasıyım.
Aa, öyle mi? Eh, neden daha önce söylemediniz? Adınız neydi?
Aslan.
Aslan Bey, hoş geldiniz. Memnun oldum. Buyurun. Kahve içer misiniz? Kahve söyleyeyim.
Yok fazla uzun kalmayacağım. Ada hakkında konuşup gideceğim.
Buyurun.
Bakın Zafer Bey. Ada bize anasının babasının emaneti. Yani bizim kıymetlimiz. Eniştesi olarak da adayı koruyup kollamak bana düşer. Yani siz de ona göre vaziyet alacaksınız.
Neyi kastettiğinizi anlayamadım doğrusu.
Anlatacağım Zafer Bey, anlatacağım. Anlatacağım ben. Ben anlamam Zafer Bey. Öyle sabah körü buraya gelmeler, portakal suyu sıkmalar, ot bulamacı yapmalar, eve geç gelmeler, akşam yemekleri falan filan bunlar bana ters.
Evet, evet sizi anlıyorum Aslan Bey. Ama e, ben Ada'yı çok seviyorum. Çok çalışkan, terbiyeli bir genç kız. Müsterih olun siz.
Olamam efendim. Nasıl müşteri olayım ben ya? Bu işin ne sabahı var ne gecesi. Biz de iş hayatı gördük, biz de çalıştık.
Çok haklısınız ama bu çağın çocuklarının çalışma koşulları da farklı oluyor. E, biz de büyükler olarak onlara ayak uydurmak zorundayız.
Ben böyle rahatlıklara ayak uyduramam Zafer Bey. Bizim aile yapısına ters. Ya inanır mısınız teyzesi her gece iş çıkışı balkonda bekliyor kızı ya. Böyle iş mi olur Allah aşkına?
Evet, anlıyorum, anlıyorum. Siz endişelenmeyin. Ben gerekirse bu konuyu Bora'yla bizzat konuşacağım.
Ben o kadar serin adam değilim. Rahat edemiyorum. Tamam, güzel, düzgün insansınız. Kralı insansınız. Eyvallah. Ama gözüm üstünüzde. Bir sıkıntı çıkarsa direkt size gelirim, bunu böyle bilin.
Tabii, tabii, tabii. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Kapımız size açıktır. Ama ben de bir şeyin sözünü verdiysem onun arkasında dururum. Bunu hiç unutmayın. Ada benim himayemde.
Allah Allah. Ben bu kapıyı kapattım ya. Hadi bismillah.
Ay yorulmuşum valla. Yasemin, ben bütün evi temizledim. Sen kırk saattir orayı mı yapıyorsun?
Hadi ne olur birileri görmeden git.
Üstten üstten yapma öyle. Ucunu vur. Vur bezin ucunu. Ha? Öyle aralarını da al iyice. Öyle yalap şap. Of. Oflama Yasemin bana. İki tane iş verdik şurada diye.
Sedat ne olur git artık.
Aa. Aynı o değil mi?
Kim?
Adanınki işte. Bora Bey.
Ya şuna Adanınki deyip durmasana, nereden Adanınki oluyormuş ya?
Kız bana bak, Adanın yanında da böyle konuşup durma, bozuşuruz. Orayı kırk kez daha sildiririm sana.
Hmm.
Yasemin, kız çekil, göremiyorum.
E şey dedin, aralarını iyice al dedin, vur dedin, kıvır dedin.
Cevap verme ablana. Çekil, göremiyorum diyorum çocuğu. Yasemin, kız çekil. Yok yok, Bora Bey daha yakışıklı. Boyu uzun bir kere. Omuz. Bora Bey'in omuzlar da daha geniş.
Nergis! Nergis!
Efendim Aslan.
Suyu hazırla.
Aa. Aslan? Ay Allah'ım ya, sokağın ortasından dediği lafa bak. Alem bu adama. Ee, eve gir eve. Hem o dediğin olmaz. Yasemin evde.
Olsun, o da yardım eder işte.
N- ne?
Baksana leş gibi oldu araba.
Ay Allah kahretmesin. Ee, tamam dur.
Yavaş be kadın, yavaş be.
Açıyorum.
Havle ve la kuvvete. Pardon. Ha. Anam. Senin ne işin var burada? Sen nasıl girdin buraya?
Aslan ne oldu? A- Aslan bu çocuk kim? Aslan yoksa? Allah kahretmesin seni. Bana bunu da mı yapacaktın? Senin çocuğun mu o?
He, benim çocuğum. Bir önceki hanımdan. Bagajda büyüttüm. Okul çağı gelince de çıksın dedim artık, değil mi? Ya sen ne diyorsun Allah aşkına? Bu kim biliyor musun sen?
Kim?
Bizim adanın patronunun yeğeni.
Elif benim adım. Ada ablayı görmeye geldim ben.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.